Bakıcılığını yaptığı on üç yaşındaki çocuktan hamile kaldı. İngiltere'de yirmi yaşındaki bir genç kız on üç yaşındaki çocukla ilişkiye girdi. Bakıcılığını yaptığı çocuktan hamile kalan genç kız çocuğun annesine baba anne oluyorsun diyerek müjdeyi verdi. Olay İngiltere'de yaşandı. yirmi yaşındaki Lah Kordike isimli bakıcı iki bin on yedi yılında aile dostu ve yakın arkadaşı olan bir kadın tarafından on üç yaşındaki oğluna bakıcılık yapmak için işe alındı. Lah bakıcılığını üstlendiği çocukla annesi evde değilken korumasız bir şekilde cinsel ilişkiye girdi ve hamile kaldı. Olayın ortaya çıkmasından sonra anne La Kordike dava açtı. Lah bebeğinin babasının on üç yaşındaki çocuğun babası olduğunu söyledi. Ancak D N A sonuçlarına göre bebeğin ilişkiye girdiği on üç yaşındaki çocuktan olduğu ortaya çıkınca kendisine tecavüz ettiğini söyledi. Kordike mağdur hakkında her zaman benden hoşlanıyordu. Beni sıkıştırır ve rahatsız ederdi. Uygunsuz şeyler yapardı dedi. iki bin on yedi iki bin on sekiz yılları arasında çocukla defalarca ilişkiye giren La Kordike'nin bu dönemde evlendiği ortaya çıktı. on üç yaşındaki çocuğun annesi ise ilişkiyi bir arkadaşının kendisine büyük anne olacaksın demesinden sonra öğrendiğini söyledi. Anne çocuk yaştaki oğlunun baba olmasının büyük bir travma olduğunu söyledi. Ayrıca anne oğlunun şu an on yedi yaşında olduğunu, on sekiz yaşına girene kadar mahkemenin verdiği karara göre kızını göremeyeceğini söyledi. Genç kızın cep telefonu kayıtlarını inceleyen polis, La Kordike'nin çocuğa cinsel içerikli mesajlar göndermiş olduğunu ortaya çıkardı. Mahkeme La Kordike'ye otuz ay hapis cezası verdi. Kordike çocuğun babası olduğuna inanan ve küçük kızı kendi kızıymış gibi yetiştiren kocası Daniel Robbins ile yaşıyordu. Kordike'den ayrılan yirmi bir yaşındaki Robbins şunları söyledi. D N A testinden hemen sonra bir tartışma yaşadık. Dürüst olmak gerekirse bu bir travmaydı. Güvenli bir işim vardı. Güzel bir yerim vardı. İyi bir ilişkim vardı. Harika bir hayatım vardı. Her şey çok iyi gidiyordu ve aniden her şey benden alındı. Çocuğum, eşim, evim, işim.